Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber Among Us videomuza başlıyoruz. Bu benim ilk videom ve yanımda bir minik bir arkadaşımız var. 3-4 yaşında Seyit. Merhaba Seyit.
Merhaba.
Evet, online. Kendi açmak istemiyorum. Find Game yapacağım. Find Game'den 3 impostorluk ve ortadaki şeyi yapacağım. Türk kişisine gideceğim. Türk pro erkek var. Evet, oraya gidebilirim. Evet, geldim. Sağ yazayım. Selamun aleyküm.
Sağ.
Selamun aleyküm. Aha, başlıyor. 3, 2, 1. İnşallah impostor olurum. Bakalım, bakalım. İmposterım. İşte bu. Çok güzel bir planım var. Şimdi kimi öldürsem, kimi öldürsem, kimi öldürsem. Maviyi öldüreyim, siyaha atayım suçu. Aynen öyle. Şöyle görev yapıyormuş gibi olsun. Butonu kes. Evet, ileri gidelim. Elektrikleri de kestim. Kesmemişim. Birisi gelince öldüreceğim. Hepsi şu taraftaydı. Ben de şurada, ben burada görev yapıyorum kardeş. Kaç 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 kaç. Orada gördü mü acaba beni ya? Herhalde gördüm.
Hı?
Aha, buldular. Siyah. Siyah. Siyah diyeyim. İnanamazlar bence ya. Siyaha attım oyu. Yalan yazmış. Aa, hayır, buldular. İkisi de bana attı oyu. Düşüyorum. Was the imposter tabii ki de. Girelim. Oo, herkes geldi hemen. Hadi hadi başlat. Başlat başlat başlat. Hadi başlat başlat. Başlat. Eylül kim? Bana mı dedi o? Kanka diye.
He. Hı hı. Kanka.
Ben de bir bitireyim.
Ya bana dedi herhalde ya.
Evet.
Onun ismi. Allah Allah. Boş ver ya. Evet 6 kişi. Hadi hadi başlat kardeşim. Başlat başlat. Evet bir şey yazdı. Olacak bize katilacak olan Among Us Pro'su. Hadi hadi başlat sen.
Yalan geçiyor bizden değil mi?
Nine. Nine. Bazıları yabancı. Ne dedin Seyit?
Bizden yalan geçiyor.
Evet. Morgan. Hadi hadi başlat kardeşim. Kimmiş görelim pro. Kimmiş görelim pro yazdı. Hehehe imposterım. Kimleymişim? 8 bit reis'de imposterım. Ben şurada görev yapıyorum oğul. Pro erkek Oğuz'u.
Anam ne yapıyor kendisini?
Bak pro erkek Oğuz'u gözetliyor herhalde. Ben burada kablo bağlama işi yapıyorum la. <laughs> Evet. Ben burada şey görevi yapıyorum ya.
Ne?
Pro var ya. Pro şeyi takip ediyor.
Allah. Keseydim onu ya. Keseydin.
Ya yok yok gerek yok ya. Mavi bağla. Mavi mi? Ben Oğuz'a attım. 7 6 saniye, 5 saniye, 4 saniye kaldı. Hadi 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 hadi. Ne? Benden hiç kimse şüphelenmemiş la. Ana. Hiç kimseyi atmadık. Oğuz'u ortadan kaldırmam gerek.
Hı hı.
Oğuz'u ortadan kaldıracağım. Evet, ilk önce şurada görev yapıyormuş gibi yapayım. Ben burada görev yapıyorum valla. Tamam, yeterli. O görev kısa. Tak. Kaç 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 kaç. Kaç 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 hemen kaç. Buradan çıkalım. Oy. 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 İşte bu. Kazandık. Başlatmadı. Heh. Kazandık be. Hadi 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 başlat başlat başlat. Pro erkek başlat bakayım. Hadi. Evet. Başlatmadı şu an. Seyit. Sence kim impostor olacak?
Sen.
Bakalım belki olmam yani.
Olursun ya. Olursun kesin. Değil mi?
Belki olmam.
Olursun.
Olmam olmam. 2 kere oldum da olmam ki.
Bakalım.
Bir tur daha oynayalım, kapatalım. Evet arkadaşlar, bir tur daha oynayacağız, kapatacağız.
Hadi.
Başlat be. Bu başlatana kadar.
Şuradasın değil mi? Şu. Bakın.
Sarı olanım ben. Pro'nun kankasıyım ben ve T onun yanında girerim. Aha başladı. Hadi bakalım imposter mıyız? Ya hep imposter oluyoruz. Yuh be. Arda arda 3'le imposter.
Evet.
Evet.
Ben sana dedim impostor olarak.
Evet şöyle birkaç kişiyi öldürmem gerek.
Hayır.
Sallasam şöyle. Oho. Kazandık. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.